Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır bir helva tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. iki su bardağı sıvı yağını tavamın içerisine aldıktan sonra yağın önce kızmasını bekliyorum. İyice yağ ısındıktan sonra dört su bardağı unu içerisine ilave edip tamamen karıştırıyorum. İyice pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum arkadaşlar. İyice kavurmamız gerekiyor. Helvanın zaten özelliği odur. Özellikle kıyır kıyır ağızda dağılan bir helva istiyorsanız mutlaka iyi kavurmanız gerekiyor. Ağza yapışmaması gerekiyor helvanın. Ben annemin senelerdir böyle yapmış olduğu bir tarifi denedim. Tarifi annemden aldım. Denemişken sizinle de paylaşmak istedim. Helva tamamen koyu bir kıvam alana kadar kavurduktan sonra hemen şerbetini döküyorum üzerine. Bu arada ocağı kapattım şimdi. Şerbeti içinde iki su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıcak suyu üzerine ekleyip iyice karıştırdıktan sonra içerisine ilave edip iyice karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum. Bu aşama çok önemli. Çok fazla bekletmeden hemen e, servis tabağına almamız gerekiyor. Ben e, hemen e, borcamın altını birazcık hafif sıvı yağ ile yağlamıştım. Yağladığım borcamın içerisine helvamın hepsini aldım. İsterseniz porsiyonluk da hazırlayabilirsiniz. Bu helva o kadar lezzetli oluyor ki inanın böyle kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Asla böyle yerken ağzınıza yapışan bir helva değil. Ben komple borcamın içerisine aldım. Şöyle hemen sizlere birazcık da beklettikten sonra dilimlere ayırdım ve sonucu sizlere göstermek istiyorum. Eğer kıyır kıyır bir helva seviyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben helvayı bu şekilde seviyorum ve senelerdir yani annem bu şekilde yapar. Eski usul çok güzel bir helva tarifi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.